Merhaba arkadaşlar. Aslan Burcu için Ekim ayı kahve falımıza bakıyoruz. Hemen şöyle fincanımızı açalım. Evet arkadaşlar. Aslanlar Ekim ayında sanki ikiye ayrılıyorlar. İki parça halinde görünüyor. Bir yandan her şey dört dörtlük yolunda gidecek. Çoğu konularda hiçbir sorun yaşamayacaklar. Yani ışık gibi parlıyorsunuz. Sanki etrafınıza ışık, sevgi yayıyorsunuz. Çünkü hayatınız çok güzel görünüyor şu an. Yani Ekim ayında çok güzel günler sizi bekliyor. Hatta yalnız olan arkadaşlar bile bu ay hayatınızın aşkıyla karşılaşma, tanışma görünüyor burada. Diğer yanda ise bazı Aslan Burcu arkadaşlar kalp kırıklıkları görünüyor. Ailenizle daha önce yaşadığınız sorunlar olabilir bunlar. Ama bu ay birbirinizi affetme ayı olacak. Ailenizle görüşme görünüyor. Kırılan kalpler tamir olacak gibi. Hatta içinize bir pişmanlık falan da görünüyor. Keşke bunları yaşamasaydık, boşuna birbirimizi kırdık diyecek. Yani diyerek eskiden yaşanılanlar için üzüleceksiniz. Ama olsun, zararın neresinden dönerseniz kârdır, öyle düşünün. Bazı arkadaşlar Ekim ayı sizin için biraz soğuk geçecek. Duygu olarak soğuk geçecek. Ama bu soğuk duygu sizin için şöyle bir avantajı var. Vicdanen yapmak zorunda olduğunuz bazı şeyleri artık yapmak istemeyeceksiniz. Yani sırtınıza kambur olan yükü artık sırtınızdan atıyorsunuz. Öyle bir rahatlama görünüyor. Sizi sıkan, size ağır gelen duygulardan artık sıyrılıyorsunuz, bir rahatlıyorsunuz. Bazı arkadaşlar burada bir karar aşaması görünüyor sanki. Bir konuda önemli bir karar verecekler. Yani önemli bir karar bu işle alakalı olabilir, aşk ile alakalı olabilir ya da başka bir şey de olabilir ama önemli bir karar görünüyor. Yani daha mutlu, daha huzurlu olmak için verilen bir karar gibi görünüyor. Ama bu konu her neyse Öyle bir kere de olmuyor. Yani bu kararı bıçak keser gibi bir kere de kararı verip hemen uygulayamıyorsunuz. Birkaç işi hallettikten sonra sonucu alacaksınız. Siz bu konuda çok isteklisiniz. Bu konuyla ilgili içinizde büyük bir enerji oluşmuş. Siz bu konuda kendinize güveniyorsunuz. Kafanızda soru işaretli falan hiç kalmamış gibi. Bütün şüphelerinizde ya da sorularınıza cevap bulmuşsunuz ve bilerek, isteyerek bu karar veriyorsunuz. Ama sonuç için biraz yani birkaç adım atmanız gerekiyor. Arkadaşlar inşallah umarım bu kararınız ayrılma veya boşanmayla alakalı değildir. Eğer başka bir konu ise, örneğin işinizi büyütüyorsanız, yani projeleriniz, planlarınız varsa onunla alakalıysa güzel sonuçlar alacaksınız. Ya da bir birlikte olduğunuz kişiyle bir birliktelik olmak, ciddi adım atmak, bir yuva kurmak için adım atacaksanız bu da güzel sonuçlanacak. Ama eğer konu ayrılık ise bunun sonucunda maalesef ki mutluluk görünmüyor. Eğer neden derseniz hemen önünüzde biri çıkmış. Burada o kişi kafanızı sanki karıştırıyor gibi, size destek veriyormuş gibi görünüyor. Sizin arkanızda durmuş gibi ama bu kişi her kim ise zaten kim olduğunu siz biliyorsunuz. Yabancı biri değil, tanıdığınız biri ve güvendiğiniz biri gibi duruyor. Ama maalesef şöyle bir durum var. Sizi yanlış yönlendiriyor. Belki isteyerek yapıyor, belki de bunun sizin için daha iyi olacağını düşünüyor olabilir. Ama o kişiye kulak verip onun gösterdiği yoldan giderseniz üzgünüm ki yanlış yola gireceksiniz. Size gösterilen yol doğru yol değil. Çünkü yolun sonu kapalı görünüyor. Eğer siz ayrılıkla alakalı bir durumunuz varsa kendi iç sesinize kulak vermeniz gerekiyor. Başkasının sizi yanıltmasına izin vermeyin. Kalbiniz size doğru yolu gösterecektir. Umarım ki vereceğiniz karar en hayırlısı olur. Ama umarım ki bu ayrılıkla alakalı değil, diğer konuyla alakalı iş veya ciddi bir birliktelik, bir beraber olma, yuva kurmayla ilgili bir adımsa o konuyla ilgili karar veriyorsanız inşallah ki güzel sonuçlanacaktır. Siz bu konuyu kendinize göre yorumlayın. Eğer bir birlikteliğiniz varsa ve ciddi bir adım atmayı düşünüyorsanız sonu hayırlı olacaktır inşallah. Eğer bir birlikteliği bitirmek istiyorsanız sonrasında inşallah üzülmezsiniz. Ama dediğim gibi bu bir karar aşaması görünüyor. Ciddi bir karar olarak görünüyor. Ve bu kararınız inşallah en hayırlısı, en doğru karar olur.
Evet, bazı arkadaşlar yani şöyle düşünüyor. Hayatımda kimse yok. Hep birinden bahsediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bir şeylerin olması için sizin bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu konuda bir adım atmanız gerekiyor. Yani belki de biraz değişmeniz gerekiyor. Belki kafa yapısı olarak, belki düşünce tarzı olarak değişmeniz gerekiyor. Belki de yaşam tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor. Birlikte olacağınız insanla daha yollarınız çakışmadı. Bunun için biraz olumlu olmamız gerekiyor. Biraz olumlu düşünürsek üstünüze oluşan gerginliği de bir kenara bırakırsak, çünkü üzerinizde aşırı derecede bir gerginlik görünüyor ve üzgün görünüyorsunuz. Yani sanki başınızın üzerinde kara bulutlar geziyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bu bulutları dağıtmak için belki de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bir adım atmanız gerekiyordur. Bu yalnızlık konusunda bir şeyler yaparsanız, biraz çaba sarf ederseniz inşallah ki sonrası daha hayırlı olacaktır. Çünkü siz burada böyle yalnız başınıza durmuşsunuz ama ayağınızın altında güzel kısmet, kocaman kısmet var. Ama dediğim gibi adım atmanız gerekiyor, bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu kısmetinizi, bu şansınızı elde etmek için. Bazı arkadaşlar sanki burada bir sorun, bir problem varmış gibi görünüyor. Ve bu problem büyük ihtimalle sizin aileyle ilgili problemler olabilir. Belki de bu yani üstünüzdeki gerilimin sebebi bu olabilir. Tam olarak bilmiyorum ama bir sorun var. Yani bu konu her ne ise sizde bir gerilim, bir asabiyet görünüyor. Lütfen bu ay böyle tartışma oluşturan konulardan kaçının. Siz kendinize göre haklısınız. Yani kendinizi haklı olarak görebilirsiniz. Ama onlar da kendilerine göre haklı olarak görünüyorlar. Yani haklı ve haksız o tür ortamlara girmemeye çalışın. Kendinizi bir şeyler için ispatlamaya çalışmanıza gerek yok.
Arkadaşlar işle alakalı ufak tefek bazı pürüzler görünüyor burada. Sanki bir şeyi sırtlamışsınız. Ağır geliyor size, taşıyamıyorsunuz. Yani yapamıyorsunuz artık. Eğer size ağır bir yük olarak görünüyorsa bu yükü indirmeniz gerekebilir. Çünkü gittiğiniz yolun sonunda yükünüzü bırakıyorsunuz ama gittiğiniz yolun sonu da boş görünüyor. Yani kendinizi ne kadar yorarsanız yorun, sadece bu sizi yormuş olacak ve hiçbir fayda getirmeyecektir. Eğer sabit bir işiniz varsa ona devam edin. Az olsun, öz olsun ama rahat olsun. Çünkü aşırı derecede bir yükün altına girmişsiniz ve artık sıkılmışsınız, bunalmışsınız. Biraz rahatlamak için artık bu yükten kurtulmanız gerekiyor. Evet, tabağımıza da hemen bir bakalım. Arkadaşlar fincanı altında kocaman bir balık figürü çıkmış. Kısmetli bir figür. Ama sanki böyle bir şey engel olmuş. Onu tutuyor, size gelmesine sanki izin vermiyor. Bu bir kişi de olabilir. Bu herhangi bir konu olabilir, işle olabilir ya da duygusal anlamda bir büyük kısmet de olabilir. Size yakın olan bir kişi sanki size bu konuda nankörlük ediyormuş gibi görünüyor. Ama bir süre sonra inşallah 2 haftaya kadar diyeyim ya da 2 figürü çıkmış 2 ayda olabilir. Bu kişinin isminde S ya da Ş harfi sanki görünüyor. O size gelecek olan kısmetin önünde durmuş. Ama dediğim gibi bir süre sonra inşallah o engel arada kalkacaktır. Ve o kısmetiniz size doğru gelecektir. Siz de o kısmetinizi, hak ettiğiniz kısmetinizi alacaksınız. Ama bu konuda bir takım tartışmalar, bir topluluk çıkmış, bir kalabalık çıkmış, bir tartışma sanki görünüyor. İnşallah bu konu büyümez ve siz de o kısmetinizi tez zamanda elde edersiniz. Dediğim gibi o tartışma inşallah olumlu sonuçlanacaktır. Ve bu kişi de eğer aradan çekilirse, buna izin verirse siz o kısmetinizi elde etmiş olursunuz.
Arkadaşlar burada iki kişi çıkmış. Şu an sanki görüşmüyorlar. Bir ayrılık görünüyor. Sanki bir kırgınlık oluşmuş. Ama siz ne yaparsanız yapın birbirinize bağlısınız. Yani büyük bir ayrılık görünmüyor. Şu an küçük derecede bir küslük olabilir, bir uzaklaşma olabilir sadece. Yani bu konuda hiç kendinizi üzmeye gerek yok, üzülmenize gerek yok. Siz birbirinize bağlısınız ve tez zamanda yolunuz çakışır inşallah. Bu kişi büyük ihtimalle Koç burcu ya da Boğa burcu olabilir. O kişiyle bir ayrılık görünüyor ama sonrasında dediğim gibi sizi birbirinize bağlayan bir konu var ve tekrar bir araya geleceksiniz. İnşallah sonrası için daha güzel günler görünüyor. Evet, Aslan burçları falımız burada sona erdi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler gönderiyorum hepinize.